Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı rapora göre günümüzde en az 60 çeşit hastalık akupunktur ile tedavi edilmektedir. Akupunktur ile tedavi edilen hastalıklar nelerdir? Baş ağrılarından migren, strese bağlı gerilim tipi baş ağrıları, servikal artroza bağlı baş ve boyun ağrıları, sinüzite bağlı baş ağrıları akupunktur ile başarılı bir şekilde tedavi edilmekte. Ayrıca boyun fıtığı, bel fıtığı ve siyatalji akupunktur ile oldukça başarılı bir şekilde tedavi edilmekte. Artroz, eklem kireçlemeleri, servikal artroz, omuz ve diz kireçlemeleri gibi rahatsızlıklarda akupunktur oldukça başarılı bir şekilde uygulanmakta. Kas ağrıları ve fibromiyalji akupunkturla tedavi edilmekte. Ayrıca reumatoid artritte yardımcı bir tedavi yöntemi olarak akupunktur tedavisi oldukça başarılı bir şekilde uygulanmakta. Psikiyatrik hastalıklardan psikosomatik hastalıklar, depresyon, obsesif kompulsif bozukluklar, uyku bozuklukları, kekemelik, tikler akupunktur ile tedavi edilmekte. Sigara, alkol ve ağrı kesici bağımlılığı akupunktur ile tedavi edilmekte. Kronik yorgunluk, stres, obezite ve aşırı zayıflık akupunktur ile tedavi edilmekte. Akupunktur bağışıklık sisteminin üzerinde olumlu etkilere sahip olduğu için alerjik rinit, alerjik astım, alerjik dermatit, urtiker, ayrıca zona ve zona sonrası oluşan nevraljiler, sedef hastalığı, egzema akupunktur ile tedavi edilmekte. Sindirim sistemi hastalıklardan gastrit, spastik kolon, ulseratif kolit, konstipasyon, diyare yardımcı bir tedavi yöntemi olarak akupunktur başarılı bir şekilde uygulanmakta. Son zamanlarda tüp bebek tedavisinde akupunktur destek sağlamak amacıyla başarılı bir şekilde uygulanmakta. Gece işemesi, enurezis nocturna, sistit, prostatit, infertilite, adet düzensizliği, dismenore, oligomenore ve menopoz şikayetleri akupunkturla tedavi edilmekte. Yüz felci ve beyin kaynaklı felçlerde ilk 6 ay içinde hastaya akupunktur tedavi yapılırsa akupunktur oldukça etkili olabilmektedir. Ayrıca trigeminal nevralji, interkostal nevralji, Dupuytren kontraktürü, Meniere hastalığı, taşikardi, ritim bozukluğu, esansiyel hipertansiyon, hipotansiyon akupunkturla etkili sonuç alınmakta.